Merhaba, ben Elif Simge FETTAHOĞLU ÖZGEN. Bugün İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yürütmekte olduğum İstanbul Airport Interscalar Grounds Between Landscape, Infrastructure and Architecture isimli tezimin metodolojisi üzerine konuşacağım. Bu sunum kapsamında altı bölümde hem aslında metodolojik yaklaşımımı hem de bir yandan da düşünce akışını, bu araştırmanın düşünce akışını anlatmaya çalışacağım. İlk etapta problem, neden İstanbul Havalimanı'nı okumak değerli? İkincisinde kentsel tasarımın genişletilmiş alanları olarak tanımladığımız alanlar bizim için neden ya da araştırma için neden önemli? Üçüncüsünde literatür aksları ve kümelenmeler ve bundan çıkan ilişkilenmeler. E, dördüncüsünde e, üst okumayı, e, üst okumayı sağlayan e, üst ölçekli teorik yaklaşımlar. Beşinci ve altıncı kısımlarda ise e, ürünler ve sonuçlar olarak nitelendirebileceğim haritalamalar ve senaryolara değineceğim. İstanbul Havalimanı neden önemli? E, iki bin on, iki bin bir yılında e, uzun yıllardır tartışılmakta olan e, üçüncü Boğaz geçişi olabilecek en kuzey güzergahta gerçekleştirildiğinde hepimiz bunun kentsel coğrafyayı dönüştürebileceğinin ya da bunun potansiyelinin farkındaydık. Ancak bilmediğimiz hemen ardından gelen mega projeler paketiydi. iki bin dokuz yılında onaylanan İstanbul Planı'nın Doğu-Batı gelişimini, Doğu-Batı gelişim önerili planına direkt olarak e, zıtlıkla kuzeyde yapılan, e, kuzeyde yapılması planlanan ve kuzeyi yerleşime açıcı e, çok bariz olan bu proje arkasından, hemen arkasından e, İstanbul Havalimanı ve e, Yeni İstanbul projesiyle birlikte geldi. E, bununla birlikte İstanbul Havalimanı bu kentsel mega projeler paketinin düğüm noktası ve inşa edilmiş en önemli parçası olarak e, çevresel etkileri ve kentsel peyzajları gözlemleyebileceğimiz en önemli parçası. Sadece bu da değil, aynı zamanda havalimanlarının kendi etki ve etki ve itki mekanizmaları bir kent jeneratörü olarak varlıkları nedeniyle zaten kendi içerisinde şöyle söyleyebiliriz, havalimanları hiçbir zaman havalimanı değilse İstanbul Havalimanı sadece bir havalimanı hiçbir zaman değildir. Biraz uzun bir cümle oldu ama e, ve kentsel peyzajı e, nasıl dönüştürdüğünü, çok ölçekli uzamsallarının nasıl şekil, uzamsallıklarının nasıl şekillendiğini okumak için e, kentsel tasarımın e, alanlarından ya da aslında ödünç alınmış alanlarının çerçevesinden faydalanıyoruz. E, bunun sebebi birincisi özellikle altyapıların, e, altyapıların ve geniş ölçekli planlama, e, geniş ölçekli planlama alanlarının tanımlandığı, özellikle peyzaj şehirciliği, ekolojik şehircilik ve altyapı şehirciliği kentsel tasarımın içerisinden doğan alanlar e, ve bu da tam da havalimanlarının incelendiği ve İstanbul Havalimanı'nı incelemek için de e, önemli bir alan oluşturuyor. İkinci sırada da kentsel tasarımın e, metodolojik araçları bir noktada özellikle bu müzakere süreçlerini yöneltebilecek, hem okuyabilecek hem de e, hem de tanımlayabilecek e, başka bir e, mecra sunuyor aslında. E, peyzaj şehirciliğinden bahsederken şunu söylemekte fayda var. E, Waldheim'ın e, iki bin onların başında, iki bin onları diye onlara doğru e, Waldheim'ın özellikle havalimanı peyzajlarını, peyzaj şehirciliğinin ve havalimanı çevresini peyzaj şehirciliğinin e, alanına e, özellikle aldığını söylemekte fayda var ve bu e, sadece yapılı çevre ve doğal çevre arasındaki ilişkileri e, bu başlık altında okuduğumda söylemekte fayda var. Bunun dışında havalimanları sosyoteknolojik, sosyokültürel ve teknokültürel asamblajlar olarak nitelendirilebilirler ve kesinlikle coğrafi ajanlardır. Ve şimdiye değin ulaşım coğrafyasıyla daha sonra da hareketlilik literatürü döneminden sonra, hareketlilik döneminden sonra Uri'nin iki binlerde tarih, iki binlerin başında tariflediği hareketlilik literatüründen sonra havalimanları özellikle e, sosyolojik etkileri, psikolojik etkileriyle, etki alanları tabiriyle ve akışların etkileriyle incelene gelmişlerdir. Bu nedenle tam da bu yüzden araştırma kendini bu ara alanda, yani mimarlık, peyzaj mimarlığı, e, altyapılar ve kentleşme alanında kentsel tasarımın içinde yerini buluyor. E, araştırma e, gömülü teoriden, e, gömülü teoriyi benimseyen bir araştırma. E, bu şu demek aslında, e, en azından yorum olarak şu demek, e, gömülü teorinin teori üretmeye yönelik süreçlerini takip ediyor. Bu da şöyle, genel bir tümden gelen bir yaklaşımla genel literatür okuması yapıp bunların içerisindeki kodlamalar ve ilişkilenmelerle haritalamalar e, yapılarak kendi teorisini kurmaya çalışan bir yaklaşımı var. Bu teoriyi de e, bir okuma çerçevesi olarak e, değerlendiriyorum. Bu noktada İstanbul'a, e, ilk etapta İstanbul'a odaklandım. İstanbul'da tabii ki e, ana kavramlar kümelenmiş kentsel mega projeler e, kavramı. İstanbul Havalimanı hem bu kentsel mega projelerin en önemli parçası hem de yeni kentsel projeleri, başka kentsel projeleri de e, kendi alanının içerisine dahil eden büyük bir üretim makinesi. Aynı zamanda e, bu üretim hem coğrafi bir sıçramaya işaret ediyor hem de söylemsel bir sıçramaya işaret ediyor. Bu noktada şunu hızlı, şunun üzerinden hızlıca geçmemiz lazım. Kentsel mega projeler yeni fenomenler değiller. Ee, İstanbul için de yeni fenomenler değiller. Özellikle e, kent bin dokuz yüz seksen sonrası Harvey'nin betimlediği şekilde e, kentin e, yönetimsellikten girişimci, girişimciliğe döndüğü e, paradigma değişimi, neoliberal değişim sonrasında e, mega projelerin hem ölçeği hem biçimleri değişiyor. Sıklayır'da aslında e, şunu e, ifade ediyor. Kentsel mega projeler artık bir e, kent, yeni kent üretim biçimleri. E, bununla birlikte kentsel mega projeleri incelerken özellikle riskler, süblimler ve e, planlamadaki exceptionality mekanizmaları, yani e, istisnai mekanizmalardan bahsetmek mümkün. Burada detaylarına girmeyeceğim ancak e, bunlardan gelen kavramlarla birlikte, yani ekonomik ve ekolojik riskler, e, kamu yararının tanımlanmasında, rıza üretimin tanımlanmasında, e, projelerin e, nasıl konumlandığı, bu risklerin nasıl göz ardı edildiği, aynı zamanda bunların nasıl yerinden edilmeleri, ki bu yerinden edilmeler hem coğrafi yerinden edilmeler hem sosyal yerinden edilmeler olarak bakabiliriz. E, bu noktada oldukça değerli. İstanbul'un kentsel mega projelerini e, farklı kılan unsurlardan bir tanesi de kümelenmiş olması. Kendi içerisinde e, pek çok bağlantılı alt mega projeler bütünüyle çalışması aslında ve kentin e, kentin gelişiminde e, kentin gelişiminde ana üretim biçim, ha, biçimi haline gelmesi. E, bununla birlikte belki de iki bin on bir sonrasında, iki bin on bir öncesinde de kentsel mega projelerin İstanbul'un tartışmasında, İstanbul'un kentsel tartışmasında çok büyük yeri var. Özellikle kent içerisindeki atıl alanların dönüşümünde, e, bununla birlikte işte kentin çeperine yakın alanların dönüşümünde hep bir mega projeler, hatta kentin tüm yapılı coğrafyasını dönüştüren kentsel dönüşüm kavramında mega projeleri okumak mümkün. Ancak altyapı odaklı bu iki bin on bir sonrası mega projelerin coğrafi sıçraması, yani artık kentin e, tarihi olarak, çeper olarak e, tanımlanan kuzeyine doğru yönelik olması ve yeni alanlarını e, açması, kente yeni geniş alanlar açması ki bu, e, bu kentin sıkışması, yani İstanbul'a hızlıca bir bakarsak kuzey-güney doğrultusunda e, yaklaşık yüz kilometreye yakın ilerleyen e, ve altyapılarla çevrelenen kuşaklar şeklinde patlayan, içine patlayan ve dışına patlayan bir e, makroform yapısı var İstanbul'un şimdiye kadar. Ancak bu kuzeyine doğru döndürüyor. E, aynı zamanda bu Marmara Kent Bölgesi'nin yeniden tanımlanmasına da geliyor.
Tekeli'nin uyardığı, uyardığı bir nokta var tam da bu sıçramalarla ve bu ölçek değişimiyle alakalı. Bu kentin e, sürdürülebilirlik eşiklerini aşmasına e, sebebiyet verebilecek bir şema. Bir yandan da e, bir yandan da Cihan, Cihan Uzunçarşılı Baysal'ın söylediği gibi ekolojilerin topyekün kıyımına doğru da e, götürüyor olduğu söylenebilir. Bununla birlikte İstanbul'da bir küres, bir kimlik değişimini de beraberinde getiriyor İstanbul Havalimanı ve bağlantılı mega projeler. Bir liman kentinden e, hub kentine e, dönüyor İstanbul neredeyse. Bun, burada şunu da belirtmekte fayda var. iki yüz milyonluk dev, dev kapasitesi ve e, hedeflenen iki yüz milyonluk dev kapasitesi ve gayri safi milli hasılanın yüzde beşini karşılamasıyla İstanbul Havalimanı zaten neredeyse tüm Türkiye'nin kimliğini değiştirme kapasitesine sahip bir proje, belki de biraz da e, bunu da düşünmek lazım. E, öte yandan bu kapasite e, her ne kadar tartışılsa da, yer seçimleri de kapasitesi de tartışılsa da şunu da söylemekte fayda var. İstanbul'un e, havacılık krizlerini bir tarafa bırakırsak coğrafi olarak e, ha, küresel havacılığın coğrafi merkezinde en azından iki bin otuz beş yılına kadar kalacağı öngörülüyor ve e, bunun üzerine şekilleniyor. E, İstanbul'u böyle özetlersek bir yandan da diğer literatür aksı havalimanları üzerine odaklanıyor. E, havalimanı üzerine odaklanan literatür oldukça geniş ve e, hem e, coğrafi hem mekansal hem de kentsel okumalara sahip. Burada birkaç noktasının üzerinden de, üzerinden geçeceğim. En temelde, en büyük ölçekte havalimanları e, tüm küresel ağlardan akışları toplayan ve akışları bulundukları araziye dağıtan ve bu nedenle yeni topolojiler kuran e, altyapılar. Bunun dışında tabii ki böylelikle bölgeyi de bulundukları kent mekanını da da içine çekiyor bir e, şekilde, neredeyse bir kara delik, bir e, mıknatıs gibi içine çekiyor ve yeniden şekillendiriyor. Bununla birlikte e, pek çok altyapı sistemini bir arada bulunduran bir arayüz, e, kentsel büyüme makinesi olarak hem şehir içinde şehir olarak nitelendirildikleri gibi yeni şehirler üreten ve bu yeni şehirlerin üretilmesinde belli başlı, her şehrin organizasyonu farklı olsa da belli başlı karakterler okunabilen. Bunu biraz birazcık daha açıyorum. E, havalimanlarının kentlerini okurken e, bazı modeller var. Bu modeller e, genellikle ekonomi ve etki bazlı modeller. E, ve bu modellerin e, ve bu modellerin oluşturduğu bazı biçimler var. Bizim için burada işte havalimanı kenti, havalimanı koridoru, e, area ve Aeropolis gibi modeller. Aeropolis'in burada birazcık farklılaşması gerekiyor. Çünkü özellikle ekonomik etki raporunda ve çevresel etki değerlendirme raporunda söylenen buranın bir Aeropolis olarak kurgulandığı. Aeropolis modeli nedir? Merkezine havalimanını alan ve etrafında e, etrafında şehri kurgulayan bir modeldir. Diğerlerinin aksine havalimanı koridoru ve havalimanı kenti biraz daha havalimanından çıkan ve şehre doğru gidendir. Burada şehirle havalimanının e, öncelik sırası değişir. Yani çekirdek olarak havalimanını e, düşünür. Bunun dışında bunlar e, normatif modeller. Bunun dışında deskriptif modeller de var. Yani havalimanının e, etrafındaki kümelenmeleri tanımlayan Zwischenstadt, e, Thomas Sievers'in tanımladığı ya da e, Albert Pop'un tanımladığı merdivenleşen kent, işte altyapılarla olan ilişkileri bağlamında ya da yine e, splintering urbanism denilen kılçıklanan kent modelleri bu e, altyapıların etrafındaki kent kentleri tanımlayan modeller. Bunun dışında havalimanı peyzajları da önemli bir e, anlatım noktası, önemli bir e, araştırma noktası diyebilirim. Çünkü şöyle düşünmek lazım. E, terminal içerisinde insan ve insan dışı e, varlığı neredeyse bütünleyen tamamıyla teknik bir mekandan bahsederken, sert sınırlar ve yumuşak sınırlardan bahsederken bunun etrafına doğru etkilerin getirdiği e, bazı peyzajlar tanımlanabiliyor. Bu peyzajların bazı e, bu peyzajlar kontrollü peyzajlar ve kontrolsüz peyzajlar e, olarak da ayrışıyor diyebiliriz. Bazı, bazı noktalarında regülasyonların tanımladığı. E, bu noktada etki bazlı modellerin ve havalimanı peyzajlarının arasında bir e, noise landscape tanımı var. Yani e, ses etkisinin göründüğü yerlerdeki etki ve çekim, e, itki ve çekim etkilerini oluşturduğu mekanlardan bahsediyoruz. Bunların hepsi e, İstanbul Havalimanı'nda okumak için değerli araçlar. Bunun dışında yavaş yavaş terminallere doğru geldiğimizde hepimizin aşina olduğu işte yok yerler olarak tanımlanan, küresel mekan, küresel kentlerin e, tanımsız mekanları olarak tanımlanan, bir yandan da e, uç, uçma kültürünün, e, havacılık kültürünün sosyo-kültürel mekanları olarak adlandırılan yerleri de üretiyorlar. E, kendi içinde de e, kapalılıklar, e, kendi içerisinde de gruplanmalar, sınırlar oluşturan şehir içinde şehir bunu çok güzel anlatıyor. Ee, özellikle Schiphol modelinde havalimanının kendi içindeki tasarım da, kentsel mekanlarının tasarımı da e, kentsel tasarımın bir e, kentsel tasarım üzerinden tanımlanan bir e, planlama alanında tartışılıyor. E, bu iki ana aksı kurduktan sonra bunların arasındaki ilişkilere bakarak nasıl bir anlatı oluşturabileceğimi düşünmeye başladım araştırma sürecinde. Çünkü e, bu iki aksın da getirdiği bir yandan karmaşıklık var, bir yandan da içlerinde oluşturduğu ilişkilerden çıkan anlatılar var. Burada hızlıca hızlıca üzerinden geçtiğim konuları nasıl kümeleniyorlar, onları gösteren diyagramları görüyoruz. Bu kümelenmeyi okumak için ise iki farklı aracım var. Bunlardan ilki ölçek, ikincisi ise yer. Ölçek iki anlama, iki anlamda kullanılıyor burada. Birincisi ölçü olarak ölçek. Ee, özellikle kentsel mega projelerin rıza üretiminde, e, rıza üretiminde, söylem üretiminde, e, etkilerinde ve e, risklerinde büyüklük, azmanlık önemli bir okuma aracı olarak ortaya çıkıyor. Aynı zamanda uzamsallıklarının da boyutlarını ve etkilerini değiştiriyor. Öte yandan e, kavramsal olarak ölçüye baktığımız zaman ki yukarıdaki kümelenmeleri kurgulayan, e, kurgulayan anlatıları bu kavramsal ölçeği hiyerarşik ve üst üste binen ve değişemeyen bir ölçek yerine özellikle Brenner'ın vurguladığı yeni yeni e, yeniden ölçeklendirme e, tartışmalarında vurguladığı iç içe geçen, kendisi bir kurgu olan ve dikey ve yatay ilişkilenmelere ve böylelikle ölçekler arasında imkan sağlayan, ölçekler ötesiliğe imkan sağlayan bir yaklaşım. Bir de tabii ki tüm bu burada aktörler şemalarını göstermedim ama insan ve insan dışı öğelerin ilişkilerini çok daha net bir şekilde anlatmak için kurgulanabilen antropojen, antropojenik ölçekten bahsedebiliriz. Yani birey ve birey ya da e, birey ya da canlı ile içinde bulunduğu küresel sistemlerin e, tamamıyla yeni ve karmaşık ilişkiler içerisinde tariflendiği bir ölçekten bahsedebiliriz. Ben bu üç ölçek tanımını da e, araştırmanın farklı aşamalarında kullanıyorum. E, ikinci ana kurgu da yerden geliyor. Yer bir yandan fiziksel olarak aslında tüm o tariflediğim havalimanı topo, topolojilerinin ve etkilerinin e, fiziksel olarak kendini gösterdiği coğrafi ve uzamsal yer ile birlikte tüm bu süreçlerin e, tüm bu süreçlerin okunabileceği yersizleşme ve yeniden yerleşme kavramları üzerinden, yani yerin anlamının boşaltılarak yeni anlamlar kurulduğu ki havalimanları da e, bulundukları yeri zaten anlam üretiyor. Yeni, sürekli bir yersizleşme ve yeniden yerleşme ki havalimanlarına her zaman her zaman e, obsolete, her zaman e, genişleme, e, genişleme kaygısı olan, her zaman gelişen e, öğeler olarak baktığımız zaman Reyner Banham'ın söylediği gibi bu durumda bu yer, yersizleşme ve yeniden yerleşme süreçlerinin sürekliliğini anlatmak mümkün. Peki uzamsallıklardan bahsediyoruz. Bu uzamsallıklar çok rafine olarak değil ama e, bu uzamsallıklar kabaca altyapılar, etkiler, sınırlar, biçimler, işlevler, büyüklükler ve kümelenmeler olarak özetlenebilir. E, bu bağlamda araştırma bu noktadan sonra, yani genel literatür araştırması üzerinden bir teori kurma çabasını, e, ölçek kavramını hiyerarşik ölçek olarak kurduğu e, bir çerçeve kuruyor. Yani havalimanlarını e, en üst ölçekten alarak beden ölçeğine kadar getiren bir çerçevede dört tane ayrı başlık altında inceleyip bir yandan da bunun İstanbul Havalimanı ve İstanbul Havalimanı coğrafyalarındaki etkisini e, dört farklı başlıkta yine e, inceliyor oluyorum böylelikle. Ancak bu noktada şunu da söylemekte fayda var. İkinci ölçek mantığı, yani iç içe geçen ölçek mantığı buradaki her e, anlatının içerisinde kurgulanıyor. E, bu kendini, yani bu çok ölçeklilik e, araştırmanın ürünlerinde de kendini gösteriyor. Araştırmanın ürünleri bu uzamsallıkların haritalanmasını amaçlıyor ve bu haritalar farklı ölçeklerden ve doğal olarak farklı ölçeklerin getirdiği farklı temsil biçimlerini bir araya getiren, e, bir araya getiren bir çerçeve kurmayı hedefliyor. Burada çok çok kabaca havalimanı etrafındaki e, uzamsallıkları, yani sınırlar, e, burada etkiler etkilerin görüntüsü yok ama e, sınırlar, e, kapalılıklar, saçaklanmaları e, az da olsa hissiyatını yaşayabiliriz. Yani bunların coğrafi olarak ifadesi e, haritalamada yerini bulacak. Peki tam da bu haritalamaya konu olacak coğrafi alan neresi diye bakarsak, özellikle İstanbul Havalimanı'nın altyapı bağlantılarıyla tanımlanan e, dört tane havalimanı koridoru. Bunlardan birincisi hali hazırda, e, bunlardan ilk üçü hali hazırda e, altyapıları kurulmuş, e, altyapıları kurulmuş ve işleyen, bir ölçüde işleyen havalimanı koridoru formasyonları. E, diğeri ise tamamıyla e, İstanbul Havali, e, Kanal İstanbul'un etrafında gelişecek olan havalimanı koridorunu e, ele alıyor. Bunun dışında yine aynı şekilde e, havalimanı ile bağlantılı olarak e, ve e, ve Kanal İstanbul'da bağlantılı olarak yapılacak dolgu alanları ve altyapı alanları da bu okumanın bir parçası haline geliyor. E, araştırmanın sonucuysa e, bir noktada bu planlama ve projeler arasındaki ya da e, projelere karşı geliştiren planlamanın içerisinden gelen e, itirazları da e, şu anda tüm bu projelerin oluş halinde olmasından da yola çıkarak e, anlatılar kurmayı hedefliyor. Burada tam da söz konusu olan dört tane havalimanı koridoru üzerinde farklı senaryolar kurarak e, bu senaryolarla e, araştırmayı sonlandırıyorum. E, burada e, Christian Salewski'nin e, senaryolarla ilgili söylediklerini aktarmakta fayda var. Senaryo özünde olası bir geleceğin imajı ve statükodan başlayarak bu geleceğe doğru gelişim yolu belirleyen bir anlatıdır, eklektik bir biçimdir. Birbirinden çok farklı bilimsel ve şiirsel temsil biçimleri ve düşünce biçimlerini bir araya getirir, iyi bir anlatıcıya ihtiyaç duyar. Böylelikle bir araya getirilmiş gerçekler ve argümanları içeren ama sonuçları farklı bir dizi alternatif gelecek gelişimlerini bir araya getirir. Ee, e, araştırmanın planlanan hedefi böylelikle hem de antroposenik anlatıyı da içine alabilecek ama haritalamalardan özellikle zamansal perspektifiyle farklılaşan üç farklı senaryo kurmak, üç farklı anlatı kurmak. Ancak şunu da söylemekte fayda var. Yine Salewski'nin kitabından senaryo bir tahmin mekanizması değildir. Bilinmeyen ve bilinemeyen gelecekler için düşünme biçimleri sunar. Ee, tam da bundan yola çıkan üç farklı senaryodan bahsettim. Üç farklı senaryo ne? Birincisi e, aslında T sıfırın biraz daha gerisinde. Yani bu mega projelerin, kentsel mega projelerin hiç yapılmadığı andan e, başlıyor ve kuzeyin nasıl dönüşebileceğinin hikayesini kuruyor. İkincisi, bugün yaşadığımız korona krizi gibi sert bir kriz sonrası farklılaşan bir gelişim senaryosu sunuyor. Üçüncüsü ise sürekli gelişme senaryosu. Yani kentsel mega projelerin ve kentsel mega projelere bağlantılı olan diğer projelerin gerçekleştiği ve İstanbul'un bizim hepimizin bildiği üzere plansız kentler, İstanbul'un şaşırtıcı enformellikleriyle bezenmiş bir hikaye kurulabilir mi? Bu soruları sorarak araştırmam bitiyor. Teşekkür ederim.